Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte birisi bana bedava Upgraded Titan Speakerman verdi geri. Titan TV Man diye. Gereksiz kalmıştı diyor. Şu an. Neyse, onu boş verdim. De neyse. Şimdi arkadaşlar bunu deneyelim. Deneyeyim ben hemen. Zaten yeni unitleri var artık Legendary olarak. Güzel unitler bunlar da. Neyse, sana gel maç. Tamam. Tamam, zaten ikimiz de güçlüyüz. İkimiz de Clock var. TV Man. Bedava direkt verdi lan. Hiçbir şey vermedim adama direkt. Adam bedava verdi. Abi keşke oyunda Secret Agent 0.5 saniyede vursa. 100 bin vuruyor çünkü öyle. Ama God'lerinin 2 milyon üstü olması lazım. Ana, Green Laser var adamın iki tane. Green Laser var. Oha lan. Adam benden proymuş. Neyse, ben şimdi Santa'lara başlayayım. Ben birazdan zaten Frost koyarım. Frost'la tutarız adam. Bir tanesinin işte şu lazer parası falan. Yani ben ne yapayım? Yapalım. Ne kanka? Frost koyacağım. Şöyle. Tamamdır, hemen şöyle koyayım ben şuna bir upgrade. Aa, large laser koydum. Benimkine gerek bile kalmadı. Ben ya da satayım ya.
Bir tane upgrade'ı şuraya. Tam sıkıştırabilirsem koyarım. Tam şöyle, ha, tamam. Şunu silmem lazım. Çok etmem lazım. Abi sen de öyle bir dakika olsaydı, bir dakika. Santaları satsam. Gelip önüne koysam. Niye ben bu kadar şapşalım ki? En öne koyayım, en önde bayıtsınlar bunları. Bize zaten direkt ne olur? Bunlar bayıltır, bizi direkt tuvaletleri gebertiriz. Mantık var da ben bu Santa'yı nereye koyacağım ya? Koyulmuyor. Koyul lan bir yere artık. Öbür Santa'yı da o zaman buraya koyayım, ne yapayım? Ne yapayım yani? Buraya koyayım o zaman. Şunu vereyim zaten. Direkt skip atma. Skip değil. Auto skip açmış. O kadar da bir şey değil efendim. O da buraya clock koydu, tamam. Ya keşke buraya koysaydın abi. Burada alıyoruz biz çünkü. Burada alıyoruz da biz. Buraya koysaydın o yüzden keşke. Clock. Ondan sonra Oho, 2 saattir ben şunu upgrade atamıyorum ya. Ha, bayıltmışlar. Upgrade koydum da bir pok yapamıyoruz. Oha ikisi. Oho kardeş, sen böyle yaparsan ölürüz biz ha. Skip atma. Skip atma. Skip atma, öleceğiz oğlum, öleceğiz, öleceğiz.
Lan geri zekalı, senin yüzünden öleceğiz ya. Auto skip'i kapat. Ha. Tamamdır. Burada bir pok yapamıyoruz çünkü şu an. Çünkü bu kardeşimiz bir sürü skip attığı için 2 milyon saattir burada. Abi sen deli misin ya? Sen deli misin abi? Nesin sen? Deli misin nesin ya? 300 saniye bekleyeceğiz şimdi. Yani skip atma. 300 saniye dolana kadar en azından skip atmadan gideriz. Öyle zaten saniye bayağı gider. Santa'ya ver. Santalara hiç vermediğim için kardeşler. Ne diyor lan bu? Neyse arkadaşlar, biz bayağı bir wave'e gidip geliyoruz. Arkadaşlar, bu beyinsiz yüzünden kaybettik. Bu beyinsiz yüzünden. Bu beyinsiz şerefsiz evladı yüzünden kaybettik. Hemen time stop'u bas. Benim de Titan Crow'um var. Ondan sonra çok olur kardeşim, o çok olur, çok. Bu neymiş bakayım. Speakerman. Bir dakika, benim 3 tane meeting var oldu. Bir dur, bir dur, dur, dur. Arkadaşlar, size görüşmek dileğiyle.